Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle Korku Hikaye Zamanı ismindeki serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde Sonic X Creepypastasını size anlatacağım. Umarım dinlerken korkarsınız veya eğlenirsiniz. Her neyse. Ama hikayemize başlamadan önce size bir şey söylemem gerekiyor. Hafta içleri GTA San Andreas videoları, hafta sonları ise Hikaye Zamanı videoları gelecek. Salı günleri ise <clears throat> tabii hepinizin bildiği gibi salı sıçma seansı <laughs> gelecek. İsmi de ne salak lan onun. Her neyse. <clears throat> Bir saniye sizi şöylece... Tamam. Ulan. Tamam, şimdi anlatmaya başlayabilirim. <clears throat> Sonic X. Sonic oyununun bir korkunç versiyonu. Ve bu hikaye şöyle başlıyor. Bir tane adam varmış ve biz o adama Mehmet diyelim. <laughs> Mehmet Sonic oyunlarını çok severmiş. Böyle Sonic'in peluşlarını, ürünlerini, oyunlarını, filmlerini izlemiş gerçi. Her neyse <clears throat> işte bu Mehmet Sonic'i çok seviyormuş. Bir gün Mehmet'in arkadaşı Mehmet'e bir kargo göndermiş ve kargoda bir CD vardır. CD'nin üzerinde Sonic X yazıyordur. Kargonun yanında da bir not vardır. Aa, sizi görüyorum. He, he, he. Her neyse. <clears throat> Ciddilik seviyorum. Ve notta da şu yazıyordur. Mehmet sakın bu oyunu oynama. CD'yi imha et der. Ve burada bir mantık hatası görüyoruz. Acaba neden bu kargoyu Mehmet'e gönderen kişi direkt imha etmedi CD'yi? <clears throat> Her neyse. Dediğim gibi ama Mehmet Türk olduğu için, gerçi normalde Türk değil, Türk olduğu için denileni yapmadığı, yap denileni yapmadığı, yapma denileni yaptığı için bu oyunu oynar. Ama oyunda diğer Sonic oyunlarında farklı bir şey vardır. Sonic'le oynamıyor. Çünkü bu oyunu Sonic ana karakter olan Sonic ile oynamıyorduk. Ama yine de Mehmet oyunu oynamaya devam eder.
Ama Mehmet gerçekten bu oyunda diğer Sonic oyunlarından çok çok fazla farklar olduğunu görür. Bu oyunu Sonic ile oynamamamızdan başka oynadığımız karakterlerde ölüyordu. Ama çok, çok normal oyunda yandığımızda çok normalce yere düşüp ölmek değil. Çok vahşice ölüyorlardı. Ve bu karakterleri gözleri kırmızı bir Sonic öldürüyordu. Onun adı da Sonic X. Mehmet bu garipliği fark eder ve sürekli karakterler öldüğünde karakter seçme menüsünde bazı tabutlar olduğunu görür. Son karakterlerle oynamaya başladığında ekran bir anda kararır ve Sonic'in I am God, yani ben tanrıyım dediği bir, tövbe estağfurullah, bir ekran gelir. Tam bu ekran geldiğinde Mehmet arkasında bir ses duyar. Beni eğlendirmeye devam et. Ve bu ses arkada gelen bir Sonic X peluşundan geliyordur. Ama bu peluş Mehmet'te yoktu. O günden sonra Mehmet'ten kimse haber alamadı. Şu an beni anlayabiliyor mu? Şu an benim nasıl hissettiğimi anlayamazsınız. Hayır, korkmuyorum tabii ki. Maskeden dolayı nefes alamıyorum. Neyse, hikayemizin sonuna geldiğimize göre video 5 dakika olmuş. Sanırım bitirebilirim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, üstelik hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Korktuysanız yorumlara da korktum, korktum veya korkmadım yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Oktay, lütfen bu videoları izliyor ol.